Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak Burdur Gölhisar'daki işletmemizden ikinci sefer Suat Arslan Hocama, Denizli'den Suat Arslan Hocama simentallerini yükledik. on dört Temmuz, artık on beş Temmuz'a girdiğimiz gecesinde iki bin yirmi bir tarihinde hayvanlarını yükledik. Nasıl olsa yolcu edeceğiz. Hocam bizlerden memnun musunuz? Hayvanlarımızdan memnun musunuz?
Çok memnunum. Onun için ikinci defa tekrar tercih ettim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Peki e, hem hekim olarak soralım. Etrafınıza, çevrenize, arkadaşlarınıza tavsiye eder misiniz hocam bizi?
Her zaman öneriyorum. Ee, diğer arkadaşlarla da geldik, geleceğiz, gelmeye de devam edeceğiz.
Hocam,
Kayalar Grup'tan aldığımız hayvanlardan çok memnunum.
hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğer sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan almak isterseniz sizlere bir telefon kadar yakınız. sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi sıfır beş yüz elli üç altı yüz altmış üç on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Hocam hayırlı uğurlu bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.